Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz kurşun dolumu yapacağım sizlerle. Akşam peyderpey kendime yapıyorum zaten. Bugün on adet olarak ayarladım. Kurşunlarım Foster, ateşçi Foster olarak geçiyor. Barutumuz P S P bir aldım ben. Bunları da denedim. Gayet güzel atışları var. Ben havalar burada soğuk olmadığı için bir yetmiş şu an için ideal. Daha soğuk havalarda denemesini yapacağım. Kovanlarımı da şöyle alayım yanıma. Evet, on adet olarak aldım. P S P bir bir yetmiş. Önceki videomda da söylediğim gibi saç sprey kutusu gayet yumuşak. Kovanın içine çok rahatlıkla barut ve saçmalarını dökebiliyorum. Video sırasında şunu da söyleyeyim. Soner arkadaşımdan aldım. Kovan kesmek için bunu da diğer videolarımda nasıl kesildiğini göstereceğim.
Kurşunlarımı yine internetten aldım. Bir av bayinden. İsim vermek nasıl olur bilmiyorum ama daha yeni yeni videolarım. Kurşunlardan çok memnunum. Gerçekten isabetli. Gerçekten çok güzel kurşunlar. Kovanlarımı da daha yeni aldım. Hangi tarihte aldınız derseniz ayın yirmi ikisinde mi? yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört. O civarda aldım. Adetini beş T L'den almıştım. Şimdi bu dolum işleri hesapladığınız zaman hazır kurşunlardan hiçbir farkı yok. Şöyle farkı yok. Fiyat olarak evet. Ama kendi yaptığınız dolumlarda içinde ne olduğunu biliyorsunuz. Kurşun inceleme videolarına baktığımda fişeklerin içinden ne çıktığı hiç belli değil. Farklı gramajlar. Ben de tüfeğimde red dot kullandığım için sabit tek kurşuna gidiyorum. Şu şekilde böyle biraz sıkı bastırarak barutumuzun ağzını da kapatalım. Devirebiliriz.
Makinem önceki videomda da dediğim gibi Ahmet Usta'nın, Ahmet Tekin Usta'nın. Çok memnunum. Başlıkları yine Murat Tepe'den aldım. Yıldız kapamalarda gerçekten çok başarılı benim için. Deneme atış videolarında, ileriki videolarımda, ileriki haftalarda çekeceğim. Deneme atışlarımda kurşunlar için otuz altı, elli ve yetmiş metreler olaraktan size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Matkabımızı da takalım. Gayet güzel. Fişeklerimizin uçlarını yağlayacağım. Güzel bir kapama olsun diye. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Ben son ütülemeden çok memnunum. on iki kalibre beş T modeli. bir yetmiş P S P bir. Ha, bu sırada şöyle kurşunumuzun kaç gram geldiğine bakalım. Sadece kurşun yirmi sekiz gram. Tapayla beraber otuz bir nokta dokuz. Genel olarak bu şekilde. Ben bir yetmişinde gayet yeterli olacağını düşünüyorum. <coughs> Bir kurşun kalıbı olarak da yine Murat Tepe Usta'nın Bireneke ve Trilşok kalıbını kullanacağım. Onların da videosunu çekeceğim. Onda da gayet çok muazzam atışlar aldım. Yani neredeyse yüz metrelere yakın güzel vuruşlar yaptık. Onların da hepsinin videosunu mesafe ölçerle çekip de akıl ak, karıştırmayalım aklınızı. Mesafe ölçer ile çekip hepsinin videosunu paylaşacağım sizlerle. Kurşunlarımız hazır. Her akşam peyderpey ufaktan kendime dolumlar yapıyorum. Gayet güzel, gayet memnunum. Hepsinden de. Kurşunlarımız böyle. Yani tavsiye niteliğinde değildir tabi ama ben bir yetmişin yeterli olacağını düşünüyorum. Ha, daha soğuk havalarda bir yetmiş beşi deneyeceğim. Gayet güzel. Nizami şekilde. Şöyle de göstereyim hemen. Evet avcı dostlar. Herkese iyi dolumlar diliyorum. Keklik sezonu da açılıyor. Herkese rastgele.